Deliorman, Hakan Uslu. Ülkeme. Aydınlığın buz gibi disipliniyle ve karanlığın o kadim lanetiyle dönenir durur öz suyumuz. Kıyarlar, burada boldur celladımız. Medeniyetin kubbesinden aşağı korkunç düşen bayraklardır bizim cengiz yapraklarımız. Söz olsun sana bahar, masumluğuyla yine çiçek açacak yitim yitim dalgalanan dallarımız. Barınacak içimizde, balta sokturmayacağımız çağla yeşili hayallerimize. Ceylanlar ve sesler çocuklarca, bu ormanda avcılar yem olacak. Hepimiz aynı ormandayız. Bir gün beraber hayal kuracağız.